Evet, dubalara yaklaştın. Artık sinyalini ver. 2 numaralı dubaya yaklaşıyoruz. 2 numaralı dubayı arka kelebek cama rast getiriyorsun. Evet, buradan da ona göre çekim yapalım. Nereye?
Şöyle.
Ha, şu an baktığın noktada görünüyor mu duba oradan?
Evet.
Kelebek camdan görünüyor mu?
Evet hocam, gözüküyor.
Tamam. Şimdi burada ne yapıyoruz? Vitesimizi geriye aldık.
Evet hocam.
Direksiyonumuzu tam sağ yapıyoruz.
Sağ.
Evet. Yavaş hareket ediyoruz. Sol aynaya bakmadan harekete geçme. Kimse var mı yok mu? Gelen giden. Emin olup öyle hareket edeceğiz. Evet, aynadan sol aynaya bakmaya devam. Aynadan neyi görüyoruz? Birinci dubayı gördük. İkinci dubayı gördük mü? Aracımızın ucuna geldi. Gördüğümüz an sınırladık. Burada duruyoruz.
Evet.
Burada direksiyonumuzu düz konuma getiriyoruz. Yani 1,5 tur çeviriyoruz. Tekerleklerimiz düz konuma geldi. Şimdi biraz düz gideceğiz.
Evet hocam.
Ama ne kadar gideceğiz? Şu dubamız aynayla birleştirdiğimiz noktaya kadar hiza. Yani sana göre aynayla dubayı birleştirene kadar geriye geliyorsun. Evet. Tam birleştiği noktada geldi mi? Evet.
Evet hocam.
Tam burada direksiyonunu geri kalan turu tamamlıyorsun. Tam sola, evet. Tam sola yapıyorsun.
Evet hocam.
Evet. Eğer hareket etmiyorsa direksiyonun, hafif aracını hareket ettir sonuna. Ha.
Tamam hocam.
Evet. Şimdi aynadan, sağ aynalardan kontrollerini yapıyorsun. Aşağı eğiktiyse eğdirirsin.
Güzel hocam.
Sarı çizginin içine girmesine kaldırıma değmeden paralelliği yakalamaya dikkat ediyoruz, tamam mı? Evet. Yavaşla. Bir de arkadaki duba ve zincire vurmaması için, evet, en sondaki parke, tek parke taşının birleşme noktasını tekerin geçmediği sürece tehlike yok.
Betonun birleştiği kesim.
Yani daha yanaşabilirsin değil mi şu anda?
Biraz daha gelebilir.
Evet. Evet, çok az daha gel. Tamam, hem paralelliği yakaladık hem de tekerimiz o birleşme noktasını geçmedi.
Evet.
Geçmediyse arkada sıkıntı yok, tehlike yok. Şimdi burada direksiyonu düz konuma getirdin mi?
Düz konum. Evet hocam.
Tamam, bravo sana. Vitesini boşa aldın. Parkın bitmiştir diyorsun.
Evet.
Onlar da onay bekliyor. Bakıyor dışarıdaki hocadan buradaki. Onay verdiği zaman çıkışı yapabiliyoruz değil mi?
Evet.
Çıkışa geçmeden ben bir de dışarıdan bir çekim yapayım. Tamam mı?
Tamam hocam.
Bir görünsün buradan.
Evet, tekerleğimiz değmiyor. Dubayla zincir arasında da fark var. Ve tekrar paralelliği yakaladık. Parkımız olmuştur. Buraya tek seferde girdiğimiz için şimdi yine tek seferde çıkış yapabiliyoruz. Çıkış için hazırlanabilirsin. Parkın güzel. Sol sinyalini verip vitesini aldın. Direksiyonu tam sol yapıyorsun. Evet. Tek seferde girdin ya, manevraya gerek kalmayacak. Yine dikkat ederek çıkışını yap. Dubaya dikkat. Dubayı kurtardığın zaman, evet, burada kurtardın, artık sağa doğru topla. Topla, topla, topla. Evet. Düze aldın, durdun. Şimdi komisyonu bindiriyoruz. Ondan sonra tekrar hareket için vitesimiz 1'de, sinyalimiz solda kalkış için sol kontrolünü yapıp evet, şuna yaklaşma, devam et. Devam ediyoruz.